Hükümler böyledir. Hususi, bu hükmün hususi halleri de var. Mesela kadınlar için. Bir Müslüman kadın dünyalar dolusu serveti olsa, zengin mi zengin, sağlıklı mı sağlıklı, sıhhati yerinde, serveti yerinde. Böyle bir Müslüman kadın için hususi bir kayıt daha var. Bu kadar zengin, servetli, sıhhatli olan bir kadın, Hanefi mezhebine göre yanında mahremi olmadan hacca gidemez. Ne olacak? Üçüncü bir şartı var bu işin. Bu şartı koyan da Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bir Müslüman kadın üç günlük uzak bir mesafeye, seferilik mesafesine, doksan kilometrelik bir mesafe, biliyorsunuz seferilik mesafesidir. Bu mesafeye yanında babası olmadan veya kardeşi olmadan veya damadı olmadan veya dayısı olmadan veya amcası olmadan, yani nikahlanması helal olmayan bir erkeği yanına almadan hacca, Beytullah'ı ziyarete giderse, Hanefi mezhebine göre bu kadın cehenneme gitmiş olur. Bakın hüküm değişiyor yani. Kuy etmeye, bunları telafi ettikten sonra günahlarımızı tedavi etmeye mecburuz. Bunu geçeyim.